Merhaba, seninle bugün Britanya tarihinin en önemli anlarına ve figürlerine odaklanacağız. Şöyle bir yolculuk olacak. Antik çağlardan başlayıp yakın zamana kadar geleceğiz. Krallar, istilalar, büyük değişimler.
Aynen öyle. Amacımız Birleşik Krallığı, hani bugünkü halini şekillendiren temel olayları ve kişilikleri hızlıca sana aktarmak.
O zaman hazırsan bu zengin tarihe dalalım diyorum.
Harika. Bu yolculukta Britanya'nın kimliğini oluşturan olaylar arasındaki o bağlantıları kurmaya çalışacağız. Özellikle yönetim şekillerindeki değişimlere ve önemli toplumsal dönüm noktalarına dikkat çekeceğiz.
İlk durağımız o zaman Antik Britanya. Kelt kabileleri var, sonra Romalılar geliyor, Hadrian Duvarı gibi bayağı kalıcı izler bırakmışlar. Ama Roma çekilince ne oldu?
İşte orada bir güç boşluğu oluşuyor ve bu boşluğu Anglo-Saksonlar dolduruyor. Farklı krallıklar kuruyorlar, Wessex falan öne çıkıyor. Ama sonra biliyorsun Viking akınları başlıyor.
Evet, Danelaw denen bölgeyi kontrol ediyorlar, değil mi?
Aynen. Tam bir kaos ortamı aslında. Ama Büyük Alfred gibi liderler direniyor. Sonra Athelstan İngiltere'yi birleştirme yolunda önemli adımlar atıyor. Fakat asıl büyük değişim 1066'da.
Norman Fethi, Hastings Savaşı, Fatih William tahta geçiyor. Bu sadece bir kral değişikliği miydi sence yoksa daha mı derindi?
Yok canım, çok daha derindi. Norman Fethi İngiltere'nin yönetimini, dilini, kültürünü, yani her şeyini kökten değiştirdi diyebiliriz.
Feodal sistem falan daha mı sağlamlaştı?
Kesinlikle feodal sistem oturdu, Norman aristokrasisi yönetici sınıf oldu. Hatta Fatih William'ın yaptırdığı o Domesday kitabı var ya,
Evet, o sayım kitabı.
o sadece bir sayım değil aslında. Fethedilen topraklar üzerindeki kontrolü pekiştirmek, vergiyi düzenlemek için bir araç, merkezi otoritenin nasıl güçlendiğini gösteriyor.
Anladım. Ama bu merkezi güç de sonsuza kadar sorgusuz kalmıyor sanırım. Mesela 1215 Magna Carta, Kral John'un yetkilerini sınırlamasıyla biliniyor ama.
Evet ama önemi çok daha büyük. Magna Carta tamam, başta baronların haklarını güvence altına alıyordu ama zamanla çok daha geniş bir anlam kazandı.
Ne gibi?
Kralın bile hukukun üstünde olmadığı ilkesinin tohumlarını attı diyebiliriz. Yani bireysel haklar, adil yargılanma gibi kavramların evriminde sembolik bir başlangıç noktası oldu. Parlamentonun doğuşu da bu dönemlere denk geliyor zaten.
Orta Çağ'ın sonlarına doğru işler yine karışıyor. Hem Fransa'yla Yüzyıl Savaşları var, hem de içeride Güller Savaşı denen taht kavgaları.
Evet, çalkantılı bir dönem. Yüzyıl Savaşları İngiltere'nin kıta Avrupa'sındaki iddialarını bitirdi sayılır. Güller Savaşı ise Lancaster ve York hanedanları arasında çok kanlı bir mücadeleydi.
Sonuç?
Sonucunda Tudor hanedanı başa geçti, 7. Henry ile birlikte.
Bu da nispeten daha istikrarlı bir dönemin başlangıcı oldu.
Tudorlar deyince de akla hemen 8. Henry geliyor, o meşhur İngiliz Reformasyonu. Yani Katolik Kilisesi'nden ayrılıp Anglikan Kilisesi'ni kurması. Bu ne kadar kişisel bir karardı?
Ya kişisel nedenler, yani boşanma isteği işin fitilini ateşledi tabii ama arkasında ciddi siyasi ve mali hesaplar da vardı.
Nasıl yani?
Papa'nın otoritesini reddetmek kralın gücünü acayip arttırdı. Manastırların kapatılmasıyla hazineye büyük bir gelir sağlandı. Bu İngiliz ulusal kimliğinin şekillenmesinde ve hatta parlamentonun gücünün artmasında önemli bir adımdı.
Kızı Elizabeth de bu mirası iyi değerlendirmiş anlaşılan. İspanyol armadasını yenmesi falan.
Kesinlikle. Elizabeth dönemi İngiltere'yi önemli bir deniz gücü yaptı. Keşifleri falan teşvik etti.
Sonra Stuart Hanedanı geliyor, İskoçya ve İngiltere taçları birleşiyor ama bu dönemde pek sakin sayılmaz. Kral ve parlamento arasında ciddi bir gerilim var. İç savaş çıkıyor hatta.
Evet, çok kritik bir dönem. Kral 1. Charles idam ediliyor. Kısa bir süreliğine cumhuriyet kuruluyor, Oliver Cromwell liderliğinde.
Cumhuriyet denemesi yani.
Aynen. Uzun sürmedi ama monarşinin sorgulanması açısından, iktidarın kaynağı tartışmaları açısından çok önemliydi. Sonra restorasyonla monarşi geri geldi ama 1688'deki şanlı devrim ve ardından gelen Haklar Bildirgesi'yle işler değişti.
Ama
Parlamentonun üstünlüğü artık kalıcı hale geldi. Asıl güç merkezi parlamento oldu. 1707'de de Birleşme Yasası'yla Büyük Britanya Krallığı resmen kuruldu.
sonrasında Hanover Hanedanı dönemi ve Britanya'nın küresel bir imparatorluğa dönüşmesi var. Sanayi devrimde tam bu sıralarda patlak veriyor. Bu ikisi birbirini nasıl besledi?
Şöyle, Hanover'ların gelişiyle Başbakanlık kurumu, yani Robert Walpole ile ilk başbakan iyice güçlendi. Amerikan kolonilerinin kaybı tabii büyük bir darbeydi ama Napolyon savaşlarındaki zaferler Britanya'nın gücünü pekiştirdi. Asıl büyük dönüşüm sanayi devrimiyle yaşandı tabii.
Ekonomik ve askeri güç anlamında mı?
Hem de nasıl? Britanya'ya muazzam bir güç sağladı. Kraliçe Victoria döneminde imparatorluk zirveye ulaştı. Hani o üzerinde güneş batmayan imparatorluk lafı var ya, işte o dönem. Ama içeride de önemli sosyal değişimler yaşandı. Seçme hakkı falan genişledi.
Geldik 20. yüzyıla. İki büyük dünya savaşı ve imparatorluğun çözülüşü. Bu savaşların maliyeti ne oldu Britanya için?
Çok ağır oldu hem insani hem de ekonomik olarak. Savaşlar kazanıldı belki ama bedeli yüksekti. Bu durum imparatorluğun sürdürülemez hale gelmesine de yol açtı.
Hindistan'ın bağımsızlığı gibi olaylarla dağılma süreci hızlandı yani.
Evet, imparatorluk dağıldı. İçeride ise savaş sonrası dönemde refah devleti anlayışı güçlendi.
NHS kuruldu, sosyal yardımlar yaygınlaştı, kadınlar tam oy hakkına kavuştu. Soğuk Savaş, Avrupa'ya entegrasyon çabaları, monarşinin modernleşmesi bunlar da önemliydi.
Yakın tarihte de Thatcher, Blair gibi figürler, özelleştirmeler, Avrupa Birliği ile inişli çıkışlı ilişkiler ve tabii ki Brexit.
Aynen. Thatcher'ın serbest piyasa reformları, Blair'ın yeni İşçi Partisi dönemi ülkeyi epey değiştirdi. AB ile ilişkiler hep bir gerilim hattı oldu ve sonunda Brexit referandumuyla koptu biliyorsun. Bu da Britanya'nın hem dünyadaki yerini hem de kendi içindeki kimlik tartışmalarını yeniden alevlendirdi.
Gördüğün gibi yani istilalardan imparatorluğa, reformlardan devrimlere uzanan sürekli bir değişim ve adaptasyon hikayesi bu Britanya tarihi. Monarşi, parlamento, din, sınıf mücadeleleri hepsi iç içe geçmiş.
Evet, bu karmaşık miras bugünkü Birleşik Krallığı anlamak için gerçekten paha biçilmez ipuçları sunuyor.
Kesinlikle.
Hatta üzerine düşünebileceğim bir soru da şu olabilir belki, bütün bu yüzyıllar süren istila, birleşme, imparatorluk kurma, sonra kaybetme döngüsü, bugünkü Britanya'nın kendine özgü kimliğini, kurumlarını, hatta güncel sorunlara yaklaşımını sence nasıl etkilemeye devam ediyor? Yani bu tarihsel derinlik bugünkü tartışmaları anlamlandırmana nasıl bir pencere açıyor?